الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين Ya Rabbi şu mübarek şu güzel günde şu güzel vakitte Seyyidül Eyyam günlerin efendisinde Ya Rabbi huzuruna geldik Ya Rabbi kapına geldik Ya Rabbi lütfuna geldik Ya Rabbi affına geldik Ya Rabbi ellerimizi açtık Ya Rabbi boyunlarımızı büktük Ya Rabbi senden affı mağfiret Ya Rabbi talep etmeye geldik Ya Rabbi ne olur bütün güzel Esma-ül Hüsna'nda geçen isimler hürmetine Habibinin Ya Rabbi o güzel Esma-i Nebiler hürmetine ya Rabbi bilerek ya da bilmeyerek yapmış olduğumuz günahları isyanları hataları edepsizlikleri ya Rabbi ne olur şu cuma günü yüzü suyu hürmetine affu mağfiret eyle ya Rabbi affu mağfiret eyle ya Rabbi affu mağfiret eyle ya Rabbi ya Rabbi Kur'an hatimlerinden Yasin-i Şeriflerden Tebarekelerden Ammelerden Fatihalardan Vakialardan diğer sürelerden salavat-ı şerifelerden ya Rabbi tesbihatlardan Kelime-i tevhidlerden ya Rabbi salatı tefriciye salatı münciyelerden ya Rabbi ne kadar okunmuş olan var ise ya Rabbi eksikli kusurlu ya da yanlışlı oldu ise ya Rabbi öncelikle meleklerine tamam eyleyip dergah-ı izzetinde öyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi kabul ve makbul eyle ya Rabbi kabul ve makbul eyle ya Rabbi ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hacı i Kainat başlarımızın tacı gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi kabul eyle ya Rabbi haberdar eyle ya Rabbi ya Rabbi Adem atamızdan Adem aleyhisselamdan Efendimiz aleyhissalatu vesselama kadar gelmiş geçmiş ne kadar peygamberi izam ve Resulü fiham aleyhim selavatul mennan efendilerimiz var ise ya Rabbi onların da ruhlarına hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi kabul eyle ya Rabbi haberdar eyle ya Rabbi ya Rabbi erenlerden evliyalardan şehitlerden şühedalardan eshab-ı kiramdan ya Rabbi dini mübin İslam'a hizmet etmiş ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i bu ilimleri bu irfan elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ulaşmasına, bizlere kadar gelmesine vesile olan üstadlarımızın da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu dünyada kimsesi kalmamış, mübarek gün ve geceleri beklemiş ya Rabbi bana da bir Fatiha okuyacak yok mu diye. Kabirinde ya Rabbi inim inim inleşen, garip garip bekleşen, Müslüman din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik ya Rabbi. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış dualarımızı amin diyen kardeşlerimizin evlerinden, hanelerinden ya Rabbi ahirete irtihal etmiş olan sevdiklerinin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Haberdar eyle ya Rabbi. Kabir azabından sorgusu sual cehennemin hesabından ya Rabbi kıyametin dehşetinden mahşerin ya Rabbi mizanın sıratın dehşetinden sen muhafaza eyle ya Rabbi ya Rabbi şu an ellerini açmış geride kalan kardeşlerimizin ömürlerini ya Rabbi hayırlı imanlı ihlaslı bereketli ya Rabbi müzdad eyle ya Rabbi rızıklarını bol ticaretlerini karlı kalplerinde bulunan hayır muratlara nail eyle ya Rabbi ya Erhamer rahimîn ya erhamer rahimîn ya erhamer rahimîn ve ya rabbi okunan kuran hürmetine ya rabbi çekilen zikri şerifler hürmetine ya rabbi şu mübarek cuma günü yüzü süğü hürmetine dünyanın dört bir yanında zulme maruz kalmış ya rabbi müslüman din kardeşlerimizi ya rabbi filistinde ya rabbi Azerbaycan'da ya rabbi Suriye'de Afganistan'da ya rabbi Çeçenistan'da ya rabbi dünyanın dört bir yanında sırf Müslüman olduğu için Arakan'da eziyet çeken Müslüman din kardeşlerimizi, Ya Rabbi sen o zalimlerin zulmünden sen kurtan, sen halas ile Ya Rabbi, Ya Rabbi vatanımızı milletimizi, ümmeti Muhammed'i her türlü afetlerden musibetlerden, kazalardan belalardan, görünen, görünmeyen bilinen, bilinmeyen ne kadar maddi manevi afet var ise Ya Rabbi, sen muhafaza eyle Ya Rabbi, Ya Rabbi dünyayı kasıp kavuran şu hasta salıtan ümmeti Muhammed'i dünyayı İslam alemini vatanımızı milletimizi sen en kısa zamanda halas eyle ya Rabbi hasta kullarına ya Rabbi kardeşlerimize acil şifalar ihsan ile ya Rabbi vatanımızı milletimizi dahili ve harici düşmanların şerrinden sen muhafaza ile ya Rabbi emin eyle ya Rabbi. ya Rabbi güvenlik güçlerimizi sağlık çalışanlarımızı askerlerimizi polislerimizi ya Rabbi terör belasında teröristlerden, anarşistlerden seni tanımayanlardan Kur'an'ı hiçe sayanlardan Hz. Peygamber'i tanımayanların şerrinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evladını, çoluğunu, çocuğunu, eşini ya Rabbi. Senin yolunda vatan uğrunda, ilahi kelimetullah uğrunda, ezan uğrunda bayrak uğrunda ya Rabbi. Şehit olarak senin huzuruna gönderen şehit yakınlarımıza sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ezanımızı indirçme Ya Rabbi bayrağımızı indirtme, Ya Rabbi şu güzel cennet vatanımızı ciğeri beş para etmez düşmana, böldürtme Ya Rabbi Ya Erhamer Rahimin Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin Ya Rabbi göklerin ve yer Ya Rabbi yerlerin tüm mevcudatın sahibi sensin Ya Rabbi zerreden küreye her şeyin halıkı sensin Ya Rabbi ibadet edilmeye dua edilmeye en layık olan sensin Ya Rabbi ya Rabbi her şeyin sahibi sensin ya Rabbi. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Ya Rabbi ancak sana kulluk eder ve ancak senden medet umarız. Senden yardım isteriz ya Rabbi bugün kapından boş çevirme bizleri ya Rabbi. Ud'unî estecib leküm. Bana dua edin ben de sizin duanıza icabet edeyim buyurdun. Ya Rabbi bugün bunu buna inanarak bunu ikrar ederek huzuruna geldik ya Rabbi. Bugün ellerimizi boş çevirme ya Rabbi gönüllerimizi boş çevirme ya Rabbi ya Rabbi bunları biliyoruz yüzlerimiz kara gönüllerimiz kara ya Rabbi huzuruna gelmeye bile belki layık değiliz ya Rabbi boyunlarımızı büktük ellerimizi açtık ya Rabbi senin o kerim ve rahim olan o lütfuna ya Rabbi kendimizi o uçsuz bucaksız inayetine yardımına lütfuna rahmetine keremine kendimizi bıraktık ya Rabbi senden yardım bekliyoruz ya Rabbi metanesrullah ya Rabbi medet ya Rabbi. Ya Rabbi Allah'ın yardımı nerede diye ya Rabbi. Dünyanın dört bir yanında senden medet bekleyen ya Rabbi mazlum kullar hürmetine ya Rabbi. Bugün ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Bugün ellerimizi boş çevirme ya Rab, Ya Rabbi bugün dergahından yüzümüz kara olarak bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi belki layık değiliz. Belki yüzümüz yok ya Rabbi. Belki hakkımız değil. Sana hakiki manada kulluk edemedik. Yolundan gidemedik biliyoruz ya Rab. Hakkımız değil ama ya Rab başka gidecek kapımız yok. Başka isteyecek ya bir mecramız yok. Başka tutunacak ipimiz yok. Başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok ya Rab. Bizleri başka kapılara gönderme ya Rab. Ya Rabbi kerim olan sensin. Rahim olan sensin. Ya Rabbi güç kuvvet sahibi olan sensin. Gani olan sensin. Bizler fakiriz ya Rab. Bizleri bugün kapından boş çevirme. may i